Çin Komünist Partisi'nin gizli insan kaynağı politikası ve küresel etkileri stratejik analiz raporu. Birinci giriş. Çin Halk Cumhuriyeti'nin ekonomik, teknolojik ve askeri yükselişi yalnızca üretim kapasitesi ve yatırımlarla açıklanamaz. Bu gücün temelinde bireylerin hayatlarının devlet kontrolü altında yönlendirildiği ve sadakatin kurumsallaştırıldığı gizli insan kaynağı politikaları yer almaktadır. Bu stratejiler sadece Çin'in iç siyaseti için değil, küresel dengeler ve bölgesel istikrar açısından da büyük önem taşımaktadır. İkinci, insan kaynağı seçim ve yönlendirme mekanizması. ÇKP, üniversitelerde üstün başarı gösteren öğrencileri genç yaşta tespit ederek devletin stratejik projelerine yönlendirmektedir. Seçim süreci, akademik başarı ve ideolojik uyuma göre adaylar belirlenmektedir. Görevlendirme. Seçilen öğrenciler, mezuniyetin ardından askeri ve teknolojik araştırma merkezlerine atanır. İdeolojik eğitim. Bu bireyler ideolojik bağlılık programlarından geçirilerek partiye tam sadakatle bağlanır. Üçüncü, özel ayrıcalıklar ve sadakat inşası. Çin'in elit insan kaynağı politikası, bireylerin yaşamlarını baştan sona devlet stratejilerine entegre eder. Evlilik planlaması, devlet, seçilmiş kadroların eş seçimlerinde bile söz sahibidir. Maddi ayrıcalıklar, lüks yaşam olanakları ve yüksek prestij, sadakati artırmak için kullanılır. Sadık elit sınıf, bu yöntem, Çin'e bağlı elit bir yönetici sınıf oluşturur. Dördüncü, stratejik hedefler ve küresel etkiler. Çin'in insan kaynağı stratejisi, küresel rekabette Pekin'e avantaj sağlamak için kullanılan temel bir araçtır. Teknolojik üstünlüğü hızla artırmak, dışa bağımlılığı minimuma indirmek, otoriter rejimi toplumun tüm kademelerinde kurumsallaştırmak. Beşinci, uluslararası güvenlik ve insan hakları açısından sonuçlar. Bu model, insan hakları ve küresel güvenlik açısından riskli bir tablo ortaya koymaktadır. Otoriter kalkınma modelinin küresel ölçekte yayılması, devlet merkezli inovasyonun uluslararası şeffaflığı zayıflatması, insan hakları ihlallerinin kurumsallaşması, siber ve asimetrik tehditlerin artması. 6. Geleceğe yönelik etkiler. Çin'in stratejik alanlarda liderliği pekişmesi, otoriter devlet modelinin gelişmekte olan ülkelere ihraç edilmesi, siber savaş ve istihbarat operasyonlarında kadro temelli üstünlük sağlanması, insan hakları krizlerinin derinleşmesi, Çin'in uluslararası kurumlar ve şirketler üzerinden nüfuzunu artırması. 7. Uygur davası açısından diplomatik fırsatlar. Çin'in insan kaynağı stratejisi, Uygur meselesinin diplomatik gündemde ele alınması için bazı fırsatlar sunmaktadır. İnsan hakları ihlallerine dikkat çekme. Bu model, bireylerin özel hayatına kadar uzanan bir kontrol mekanizması kurduğu için uluslararası toplumda insan hakları ihlalleri konusundaki duyarlılığı artırmak için etkili bir argümandır. Çin'in otoriter modelinin teşhiri. Çin'in toplum mühendisliği politikalarının Uygurlara yönelik baskı politikalarıyla doğrudan bağlantısı vurgulanarak Pekin'in küresel imajı sorgulatılabilir. Diplomatik baskı aracı olarak kullanım.
Çin'in insan kaynağı modelinin Batı ve gelişmiş ülkelerde tehdit unsuru olarak algılanması, Doğu Türkistan meselesine diplomatik destek toplamak için kullanılabilir. Demokratik değerlerin savunulması. Çin'in kontrol mekanizmasına karşı insan hakları ve özgürlük temelli politikaların güçlendirilmesi, Uygur davasını küresel demokrasi mücadelesinin bir parçası haline getirebilir. Uluslararası araştırma ve raporlama çalışmaları. Çin'in insan kaynağı stratejisinin bağımsız raporlarla belgelenmesi, Uygur meselesinde uluslararası farkındalık oluşturmak için etkili bir zemin sağlar. 8. Öneriler Çin'in insan kaynağı modelinin Uygur halkına yönelik baskı politikalarının bir uzantısı olduğu uluslararası platformlarda vurgulanmalıdır. Demokratik ülkelerle ortak raporlar hazırlanarak Pekin'in otoriter stratejileri teşhir edilmelidir. Uluslararası medya ve düşünce kuruluşları, Çin'in bu politikalarının Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleriyle bağlantısını işlemelidir. Uygur diasporası, bu politikayı anlatan belgelerle küresel diplomatik gündemde daha görünür hale gelmelidir. Erkin Sabit ŞAVUOT, Bilgisayar Yüksek Mühendisi Araştırma.